Herkese selam, Kendine Geek Sohbetleri podcast'ına hoş geldiniz. Bugün size yaklaşık bir ay önce falan izlediğim güzel, keyifli, sonunu saymazsak bayağı bayıldığım bir filmden bahsedeceğim. Adı 10 Cloverfield Lane. Belki bu filmi duymuşsunuzdur, ünlü bir filmdi. Aslında bunun The Cloverfield diye bir ilk filmi varmış galiba ama ben izlemedim. Hatta 3 filmi var ama birbiriyle aşırı bağlantılı değil. İzlemeseniz de ikinci filmi direkt izleseniz anlarsınız diyorlardı. O yüzden ikinci filmin konusu hoşuma gittiği için direkt olarak onu izledim. Diğer filmlerine de bir ara bakmayı düşünüyorum. Açıkçası çoğunlukla tek mekanda geçen, sürekli olarak merak ögesinin ön plana çıktığı güzel, değişik bir gerilim filmi olduğunu düşünüyorum. Kızın bir de arabayla gidiyor. Arabayla giderken işte sevgilisi ya da nişanlısı mıydı? Nişanlısı onu arıyor ve diyor ki ah sevgilim, insanlar kavga eder, insanların arasında kavga etmesi gayet normaldir, olur böyle şeyler, aşkta meşte yapacak bir şey yok, hadi gel konuşalım falan derken karşıdan bir araba geliyor ve arabayla çarpışıyor. O sırada bayağı sağlam, çok <laughs> ciddi bir kaza geçiriyor ve gözlerini açtığında bacağını bir demire kelepçeli şekilde buluyor. Hiç tanımadığı böyle bodrum katından bozma saçma sapan bir yerde uyanıyor kızcağızımız. Sonra bir adam yemek getiriyor falan. Kız kurtulmaya çalışıyor ve kız ona saldırıyor bilmem ne, adam sinirleniyor. İşte diyor ben sana iyilik yaptım, sen nasıl nankörsün, dışarıda hava saldırıları oluyor, zehirli gaz var, herkes ölecek bilmem ne. Kız buna inanmıyor, yalan söylediğini düşünüyor. İşte adam diyor insanlığın sonu geldi, ben seni kurtardım, dışarı çıkamazsın, sen de çıkamazsın, ben de çıkamıyorum. Kıza saçma geliyor. Daha gözlerini açmadan önce her şey tertemizdi, hiçbir şey yoktu. Durduk yere nasıl oldu böyle bir şey? Anlamıyor tabii ki. Ondan sonra orada bir tane daha çocuk buluyor. Çocuğun kolu kırık. O da adamdan dolayı mı diye şüpheleniyor falan. Bu üçü birlikte o yani bu Amerikalıların klasik hortumdan kaçmaya çalıştığı barınakları olur ya. O tarz bir yerde bir depoda yaşamaya başlıyorlar. Kız bir gün işte adamı kandırıp bir şekilde kaçmaya çalışıyor ve kaçarken aslında buraları biraz spoiler olabilir. Bir şeyler görüyor ve gördüğü şeyde şok oluyor. Ne olduğunu anlatmayacağım. Bunun üzerine o bodrumda yaşamaya devam ediyor. Ama sonrasında başka şeyler de görüyor ve o bodrumda aslında yaşamaması gerektiğine karar veriyor. Ve onun üzerine olaylar gelişiyor. Böyle bir film. Gerçekten insanda sürekli acaba adam haklı mı yoksa yalan mı söylüyor? Adam karaktersiz mi yoksa iyi biri mi? Kız kurtulabilecek mi yoksa sonsuza dek burada mahkum mu kalacak? Öteki çocuk masum biri mi yoksa pisliğin teki mi? Gerçekten gerilim havası iyiydi.
Yani tek mekanda geçmesine rağmen sıkıcı değildi. Çoğunlukla tek mekan bu arada. Hiç tamamen tek mekanda geçen bir film değil. Ben gerilim havasını iyi sezdim. Sıkmayan, güzel, derdini anlatabilen iyi bir filmdi. Sonlara doğru bayağı bir bilim kurguya sardı. Ne olduğunu anlatmayacağım ama hiç beklemiyordum öyle bir şey olduğunu. Belki de Cloverfield'i hiç izlemediğim içindir. Bilmiyorum. Diğer filmlerine de göz atacağım mutlaka. Hatta ilk filmini izleyen kişiler son kısımları daha çok beğenmiş. İzlemeyenler o kısımların gereksiz olduğunu ve güzel olmadığını söylüyor. Ben de katılıyorum. Bence o kısım olmasa sanki daha iyi olabilirmiş. Sadece gerilim filmi olarak gitse çok daha başarılı olabilirmiş. Çünkü çok güzeldi ilk kısım. Ama sonlara doğru yani bu nereden çıktı <laughs> falan dedim. Niye bilim kurgu oldu dedim. Ama ilk filmle ve üçüncü filmle alakası olduğu için neden bilim kurguya dönüştü diye sorgulama hakkına aslında sahip değilim. Ama gerilim filmi olarak çok daha başarılı olabilirmiş diye düşünüyorum çoğu insan gibi. Ben tavsiye ediyorum. Gerçekten sevebileceğinizi düşündüğüm bir film. Gerilim filminden hoşlanıyorsanız o havaya, o gaza gayet getiriyor. Filmle ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Bir dahaki podcast'te görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.